Bugün sanal gerçeklikle adada veteriner olmaya devam ediyoruz. Hadi videoya geçmeden önce kanalıma abone olursan yapacağım çekilişlere katılmış olursun. İyi seyirler. Başlayalım. Hoş geldin lan. Ne yapıyorsun lan? Gözleri çok kötü durumda. Hadi başlayalım, hemen şunları iyileştirelim. Açalım bakalım. Gel seni önce bir temizleyelim lan. Ne olmuş oğlum sana böyle? Nerede? Buradaydı ha temizlik aletimiz. Gel. Oh. Gel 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 gel. Tertemiz edelim seni hadi. Oo, yaraları var lan bir sürü. Oğlum var ya, iyileştireceğiz seni, iyileştireceğiz, merak etme. Oh oh. Bak tertemiz yapıyorum seni, görüyor musun? Oğlum bu ne lan acaba? Dinozor mu? Bunu bilen yoruma yazsın lan, bu nasıl bir hayvan? Tamam sen tamamsın, gel. Kulaklarını da temizleyelim. Leş gibi lan kulakları valla. Bak 3 tane gider ha buna kulak temizleyici. Oh, 2 tane yetti lan. Gel diğer taraf. Açıl lan sen de. Gel abi. Seni de temizleyelim. Iy. Gel gel gel, bir tane daha. Bakalım temiz oldu mu? Heh, tertemiz oldu bak. 10 numara oldun. Gel şu yaralarını yapalım hemen senin. Yoksa oğlum kötü olacak bak senin için valla. Yaraları kötü durumda arkadaşlar bakın. Verin lan yara bandını. Heh. Heh. Lan. Oh. Oh, yaraları iyileşti bak. Bir tane de burada var. Şunu da halledelim hemen. Hop. 10 numara oldum bak, tamamdır. Gözlerini de yapalım hemen dostum. Gözlerin de kötü durumda. Gel. Oh, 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 oh. Tamam, gözler de tamam. Son olarak seni boyamamız gerekiyor. Çünkü rengini değiştirmişler oğlum senin. Sen aslında mavi bir hayvansın. Gel. Ver lan şunu elime. Böyle daha rahat. Hop. Evet, nizami şekilde gidiyoruz. Lan bu ne? Bu boynuz ne? <laughs> Bak sen ne kadar tatlı. Tamam, boynuzu da yapıyoruz. Karnın aç değil mi lan? Senin hiç aç gibi de görünmüyor ya. Ah Allah. Bak yemek vermesek şimdi bizi var ya bitirdi bu. Oh, sakin ol oğlum, sakin ol. Tamam mı? Gel, boyamız nerede? Tekrar boyamızı alalım. Heh, gel. Oh. Tamam, bu da tamam. Tamam artık böyle iyisin bak. Gel bir de fotoğrafını çekelim. Hoppa. Bak bak bak. Tamam, devam et hadi, sıradaki gelsin. Ya lan seni biraz seveyim. Uuu, güzelim benim. Evet, sıradaki gelsin bakalım. Sen de tamamsın bu şekilde. Oh. Lan 4 yıldız niye verdiniz oğlum? 4 yıldız vermişler bak. Ulan senin gibi sahibim var ya. Evet, devam edelim, sonra buraları yapacağız daha. Evet, sıradaki gelsin. Oha, buz içinde kalmış lan. Gel gel gel, hemen seni açalım. Yakmayalım aman, vücudunu yakmayalım. Oh. Hoş geldin. Oğlum bu nasıl bir hayvan lan? Hoş geldin dostum. Oğlum çok kötü durumda lan yalnız. Hadi gel seni hemen tedavi etmeye başlayalım. Neredeydi ha? Dur lan, temizlik aletlerimiz nerede? Elim ayağım birbirine girdi lan.
Oh. Lan ulan sinekler, ulan sinekler. Bekle onları uçuracağım şimdi, rahat ol. Ah, ah, hayvancağızda ne yapmışlar ya, baksana oğlum. Çöplüğe atmışlar lan resmen. Tamam bu tamam. Şimdi sinekleri uçuracağız. Bakalım kulakların falan temiz mi? Dişlerini temizleyelim bakalım. Tamam dişlerin de iyi aslında, çok kötü değil. Tamam, dişlerin de iyi ya. Çok bir şey yokmuş dişlerinde. Gel bakayım şu sinekleri avlayalım hemen seni. Kurtaralım dostum benim. Allah sana gelmesin aman vallahi bak. Allah lan şerefsizler. Hah. Hah. Hadi gel lan. Çakala bak lan. Hah. Oha üçkağıtçıya bak lan şerefsiz. Gelmiyor lan bir türlü. Sen hayvan şeyleri seviyorsun belli. Al sana kemiği temizle. Balığı verin lan balık. Balığı verin lan. Heh. Balık. Başka ne istiyorsun? Bir tane daha balık vereyim sana. Bunu istiyor mu? Yok. Bunu istemez. Tavuk. Tavuğu verin lan. Heh. Tamam mı? Bu da tamam. Başka ne yapalım sana? Bir de boyayacağız seni, tamam mı? Gel. Boyayalım hemen seni dostum. Hoppa. Gel gel gel. Şöyle boyayalım her tarafını güzelce. Huh. Yoruldum lan. Allah. Sakin ol lan, sakin ol. Aman elimi kapma. Gel gel gel. Sana biraz mama verelim de sakinleş. Oh. Sakin oldun mu? Tamam dur. Allah gözüne geldi lan, gözüne geldi aman. Vallahi var ya of. Oğlum bu biraz hırçın bir hayvan belli. Var ya ayvayı yedik vallahi. Gel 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 hemen şunu alalım. Lan verin. Heh. Heh. Tamam. Allah oğlum niye gene sinirlendin lan? Allah Allah. Oğlum buna bir şey vermesek var ya ayvayı yeriz lan. Bu aç kalmış hep. Gel şimdi gel. Son kez deneyeceğim şimdi. Heh. Şimdi bak böyle tamam. Bu ayağı da boyayalım. Şimdi yan tarafa geçelim dostum. Aman dikkat abi dikkat, ağzına yüzüne gelmesin. Var ya fırça yeriz ha gene valla. Oh tamam. Ah bak buralarda tamam. Başka. Heh. Şurayı da yapalım. Tamam burada tamam. Tamam şurada tamam. Oh burada tamam. Başka nerede kaldı oğlum işte. Heh gözüm de tamam. Oh. Tamam burada tamam. Oh 10 numara boyadık lan valla. Gel bir de sana gözlük hediye edeyim lan, seni çok üzdük. Gel seni biraz da seveyim. Oh dostum benim, dostum benim. Yerim lan seni, yerim yerim yerim. <laughs> Tamam gel. Fotoğrafını da çekelim ama şuraya asalım senin fotoğrafını. Hoppa asın lan fotoğrafı, asın lan oraya. Hoppa asın lan şuraya fotoğrafını. Tamam sıradakine geçelim hadi bakalım. Oh. Evet sıradakine kaç yıldız verecek? 5 yıldız. Tabii ki hak ettiğimizi aldık gene. Gel biraz güzelleştirelim hemen dükkanı. Şurayı yapalım hemen. Oh.
Tamam, bura oldu. Başka nereye yapalım? Hadi burayı biraz daha geliştirelim. Oh. Oo, süper oldu lan buraya yalnız. Başka nereye yapalım bakalım ya. Bu neymiş oğlum? Bu neye yarayacak? 5 yıldızımız kaldı. Çok güzel oldu lan yalnız. Burayı bir tamamlayalım. Aman yanlışlıkla atmayalım lan çöpe. Oha, süper oldu lan bu da. Evet, sıradakine geçelim hadi bakalım. Evet, gel bakalım, gel gel gel. Ay. Oğlum en nefret ettiğim şey ya. Yapbozlu. Ben bunları genelde yapamıyorum. Heh. Kolay mı lan bu? Ha, evet vallahi kolay. Allah! Ne oluyor oğlum? Bu ne? Allah! Lan bizim elimizi ısırma da. Ah. Ah. Gel lan gel. Ah. Ah. Lan nerede o? Çakal. Gel lan buraya. Şerefsize bak. Durmuyor lan hayvandan. Çakal herif. Gel bakayım. Gel güzelce temizleyelim üstünü başını. Oh. Gel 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 gel. Oh, şu yıldızları da temizleyelim gel. Oh, tamamdır bu. Gel bakayım. Gel şu yaralarını da temizleyelim. İltihaplarını. Tamam mıdır dostum buranın? Gel şurayı da temizleyelim güzelce. Oh tamam, bunu da kuruttuk. Gel şunu da kurutalım. Oh lan. Lan yanlış aldık lan. Sarıyı almışız yanlışlıkla. Yeşil bu asıl böcekler için. Büyük böcekler için. Tamamdır bu da gel. Senin karnın da açmıştı. Senin de karnın da acıkmıştır lan. Konuşamadım lan. Gel. Gel şu balığı da alalım. Oğlum bizi yiyecek lan bu neredeyse. Bu çok aç. Bakayım dişleri nasıl? Dişleri tertemiz lan belli. O kadar ateş atıyorsun lan, nasıl kirlenmiyor senin dişlerin? Gel sana böyle çiçekli takayım gel. <laughs> Bana kızma ya valla. Gel. Hop. Hoppa tamamdır. Şöyle asalım seni. Lan bir ejderha sevmediğimiz kalmış. Allah oğlum bu bizi yer yer. Aa, senin gözlerinde bir şey mi var? Yoksa gözleri böyle mi? Gelin hemen gözlerine de sıkalım damla. Gel. Lan şunu verseniz oğlum. Yok abi yok, gözü böyleymiş belli. Neyse dostum hadi görüşürüz. Sen bizi yemeden seni yollayalım. Hadi görüşürüz. Evet, sıradaki gelsin bakalım. İyi, 8 yıldız kazanmışız. Evet gel gel gel, sıradaki gelsin, devam et. Gel bakalım gel. Bu da mı donmuş lan? Aman yakmayalım hayvanı şöyle. Hoppa açıldı. Lan ıy, oğlum ne kadar çok böcek var. Gel gel gel, hemen seni kurtarmamız lazım oğlum. Heh. Gelin lan şerefsizler gelin.
Gel lan gel, üçkağıtçılar gelin. Öl lan sen de öl şerefsiz. Ölmüyor lan. Bir bak. Tamam bak tamam. Aa, bir tane daha var burada. Lan ölmüyor şerefsize bak. Allah. Beni niye ısırıyorsun lan? Ah. Elim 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 acıdı. Oğlum sen nasıl et yemiyorsun lan, hayvan gibisin. La bu da et yemiyorsa yuh yani. Gel. Oh iyi mi? Yeter lan sana, daha fazla ne vereyim? Gel. Gel üstünü temizleyelim gel. Gel gel gel. Şurayı bir temizleyelim tamam mı? Şimdi bu hayvanları da temizleyeceğiz merak etme gel. Nerede bizim şeyimiz, tıraş aletimiz? Dostum yoksa yapamayız. Gel şu tıraş aletimizi verin. Bak buralar hep mikrop kapmış. Yapabileceğim başka bir şey yok. Ay. Bak görüyor musunuz nasıl mikrop kapmış? Neyse artık iyi olacaksın, iyi olacaksın merak etme. Gel seni bir de mora boyamamız gerekiyormuş. Gel seni bir de mora boyayalım hemen. Oh. Lan bu hayvanın adı ne lan? Vallahi bilmiyorum bunun da adını. Nasıl veteriner olduysak. Oh. Lan çok yakıştı lan bu arada. Buna bu renk çok yakıştı. Bu arada hayvanları boyamayın. Benim boyadığıma bakmayın. Ben ustayım. Oh. Oh. Hop. Burayı da yapalım hemen. Gel. Şöyle yapalım burayı da. Allah. Sakin ol sakin. Sakin ol. Sinirlenme sinirlenme. Gel bakalım. Başka bir yerde kaldı mı lan? Tamam bak 10 numara oldun ha vallahi gider ayak. Gel sana bir gözlük takacağım, bir de bundan takacağım. Al bir de gözlük vereyim sana. Hangisinden? Bak bu gider. Oh. Ne kadar tatlı bir şey oldun lan. Tamam hadi gel bir de fotoğrafını çekelim. Hoppa. Bakalım asın lan şunu. 10 numara oldu bak vallahi. Evet sıradaki gelsin. Ah. Senden de 5 yıldızı kaptık. İyiyiz o zaman, biraz zenginleşiyoruz artık. Dükkanımızı yaptırmamız lazım arkadaşlar. Gel şu binayı da yaptıralım lan. Tamam 3 lira buraya gitti. Gel gel bir daha yaptıralım. 5 lira da böyle gitti. Bakalım nasıl olacak. Oh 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 10 numara oldu lan, artık ben burada yaşarım valla. Gemimizi de yapalım lan, buradan belki kaçarız. Ama şimdi hayvanlar falan çok saldırıyor, sıkıntı. Gel gemiyi tamamlayalım. Lan gemi oldu uçak lan resmen, ne alaka abi. Tamam burada tamam, başka çok kaldı mı? İyi tamam, bunları da bir dahaki bölüme saklarız. Evet son müşterimi alayım artık. Oh.
Gel bakayım gel, sıradaki gelsin. Oğlum ya bana böyle karışık kilitler vermeyin abi. Gel, hoş geldin dostum. Bu ne lan, şekerleme oldu. Ay. Öksürüyor lan, yazık lan hayvana. Oh oh. Oh. Hani bir yere fırlatıyorum. Allah, sakin ol lan. Oğlum sakin ol, sakin. Al. Al meyve yiyor musun? Al. Tavuk yemiyor. Lan meyvem kalmadı oğlum. Gel. Ha, meyvem kalmadı, gel. Tamam böyle yeter mi? Gel balık var orada bir de. Gel balığı da verelim. Lan balığı istiyorum, balığı. Heh. Lan balık sevmiyor mu? Havuç. Havuç verin o zaman. Al. Tamam mı? Havuç da verdik. Ya şu sinekleri öldürelim lan. Ulan var ya. Siz ne şerefsizsiniz. Uzayın lan. Çakallar. Gel gel gel. Hepiniz ölün lan. Hepiniz ölün. Öl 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 öl. Öl lan sen de üçkağıtçı. Gel kulağını temizleyelim dostum. Kulağın da kötü halde. Oh. Baksana lan ne hale gelmiş kulağın. Oğlum ben bu kadar pis bir kulak görmedim lan yalnız. Vallahi. Yazık hayvana lan. Gel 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 şu kulağını da temizleyelim. Gel şunu da temizleyelim. Son kez, son bir. Tamam artık bak tertemiz oldu kulaklarında. Gel lan şu şeylerini de tarayalım, tüylerine. Baksana leş gibi olmuş lan. Yakışıklı yapalım dostum seni biraz. Oh oh. My Little Pony gibisin. Aa bak şu yaraları hemen temizlememiz lazım ama. Oh oh oh. Gel şu yaralarını göreyim bari rahatça. Taramasam göremiyorum bak. Oh. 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 Tamam oldu mu bak. 10 numara oldu bak. Gel şu yaralarını kapatalım şimdi. Oh. Gel şunu hemen dökelim. Nerede var lan? Heh, bak tamam bu tamam. Burada tamam. Şunu ver abi. Şurada tamam. Başka nerede var? Aa bak burada da varmış. Hoppa. Lan bu değil, yanlış aldım. Hoppa bak bu da tamam. Oldu mu? Başka nerede bir şey kaldı? 10 numara oldu lan baksana. Allah sakin ol lan. Oğlum sakin ol gel. Hoppa. Al. Sakin ol dostum benim, sakin ol. Hoppa. Tamam sen de tamamsın gel. Oh lan oh oh oh. Uf, lan acıttın acıttın ah. Of. Of. Ulan var ya. Oh. Lan iki elim birden kaptı. Ah. Ah. Of. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sen de git dostum git. Vallahi bizi yiyeceksin yoksa. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.